Hey, bu kim, bu kim?
Zıplamak istiyor canım.
Bu da kim böyle?
Ben fakirim. Sakar fakirim ben. Sakar ayı fakir.
Buralara ne araman geldin?
Ben
Karşıma dur, yürüme. Karşıma.
buralara geçen gün geldim.
Ben tatildeyim, hiçbir şey görmüyorum. İznin var mıydı buraya benden? İzin verdin mi bende?
Ekmek veririm sana. 8 tane ekmeğim var.
Benim ekmeğim bol canım benim. Ben zenginim bir kere, fakir ben değilim.
Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Neyse.
Çürük et vereyim.
Neyse kalabilirsin. Bari acıdım sana. Aa, buradan niye burada merdivenim var benim?
Fakir koydu.
Ben koymadım ya, ben bir şey yapmadım.
Fakir mi koydu?
Niye bana suç atıyorsunuz?
Ama benim gitmeden önce böyle bir merdivenim yoktu.
Ben de buraya daha bir saat oldu geleli.
Ama 2-3 gün önce geldim demiştin.
Eski fakir yaptı onu.
Eski fakir mi vardı?
Markete girme.
Tamam ya, çıkıyorum. Niye kızıyorsunuz bana?
Aa, parmağımı ayağımı kırdım. Çok zavallıyım.
Olamaz, orada birileri bağırıyor. Hemen gideyim.
Ah, ah, çok ayağımı kırdım.
Abla iyi misin? Abla yürü.
Canım çok acıdı. 2 kalbim gitti. Kedi gibi 9 kalpten 2 kalp gitti.
Al abla. Abla al. Abla yürü yürü abla. Sen burada yat abla.
Ay.
Sen burada yat. Yatsana.
Hayır, ben gidip yatağımda yatırım.
Tıkşın tıkşın. Yatağına git hadi. Hadi yatağına git. Ben seni götürüyorum. Aa, marketçi geldi. Marketçi marketçi.
Marketçi gitti. Şimdi onun mesai saati değil. Mesai saati değil. Birazdan yeniden gelir.
Ay, yürü.
Kapımı aç, kapımı aç, kapımı açtım. Ay pardon, kapımı açarken oldu.
Aa, niye vuruyorsunuz? Aa, ben ne yaptım?
Kapımı açarken.
Gidiyor ya.
Ah ah, parmağımı kırdım ya da ayağımı.
Yürüyün yürüyün. Odanız bura mı? Zıplayacağım ha. Çok zevkli.
Hayır, zıplama.
Tamam tamam, ben gidiyorum.
Akşam olmadı ama ben nasıl yatacağım?
Yatın siz, biraz dinlenin.
Ah, yattım.
Ben marketinize bakarım, merak etmeyin.
Bir şey çalma lütfen. Bak sana güveniyorum.
Tamam.
Market.
Oy oy, şuraya geçeyim.
Ah, parmağımı hissetmiyorum.
Aa.
Parmağımı hissetmiyorum. Felç mi kaldım acaba?
Aa.
Aa, Muharrem, Sakarayı mısın nesin sen? Gel buraya hemen.
Koşalım ya, bu abla bağırıyor niyeyse. Of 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 of. Hemen koşmalıyım.
Kapımı çal, ben gelirim. Kapı çal, kapı. Kapı çal, kapı kapı.
Aa. Kapı çal diye bağırıyor bir de, manyaklık ya.
Kapı çal. Gel, çat kapı gelme. Sevmem hiç öyle bir şey. Öldürürüm seni.
Tamam tamam. Tık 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 tık.
Hadi bakalım.
Tık tık tık.
Geldim, açtım. Açtım mı kapıyı?
Ben tık kapı gelirim ya.
Pardon.
Miba miba. Ne oldu ne oldu ya?
Açamadım kapıyı. Kapıyı.
Ne oldu abla?
Ah lütfen bana yardım et.
Tamam. Ne yapayım?
Ah ölüyorum.
Et getireyim mi sana?
Aa ben sapasağlamım galiba, baksana.
Abla senin karnın acıkmış. Ben sana et getiriyorum. Dur ineklerini de keseyim.
Yo daha acıkmadı ki karnım, tamam.
İneklerini. Akşam oluyor biraz gel. İnek keseyim bir tane.
Ah.
Gel. Getiriyorum abla ineğin etini. Böyle buraya koymuştum inek etlerini.
Ben çok kötüyüm, bunu sakar yaparak öldüreceğim ve buradan sapasağlam.
Abla abla.
Efendim.
Al etlerini açıyorum.
Al buradan, git buradan, öl.
Tamam abla. Abla al etlerini getirdim.
Bu ne lan?
Kaçıyorum.
Gel buraya. Bir şey diyeceğim. Yanlışlıkla oldu. Gel gel. Gel.
Abla sen bana vuracaksın değil mi be?
Hayır vurmayacağım, gel. Yanlışlıkla vurdum sana ipleri elimden alırken.
Ben etlerini bırakıyorum ve evime gidiyorum güle güle.
Evine geleceğim yarın misafir olarak. Abi, beni kabul et.
Tamam. Ay. Çok uykum var. Uyuyayım ya.
Oh be, uykum geldi vallahi.
Oh oh oh. Uyandım. Oy.
Oh ben uyanmışım. Ah şimdi gidip Sakara'ya evine geliyorum.
Benim
Oh bir evine gideyim Sakara'nın. Misafir kabul eder misin Sakara'yı?
geldi. Evim bu yası. Sen otur. Ben yemek getiriyorum sana.
Oo. Kahvaltı. Nerede oturacağım? Yatağında oturayım mı?
Otur. Al sana ekmek veriyorum.
Oh. Seni öldüreceğim. Ha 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 ha.
Olamaz, beni öldürdü. Pislik. Al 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 al. Pislik pislik pislik. Ya beni yine öldürdü. Ben bu yerlerden gidiyorum. Ben kaçmam.
Git buralardan. Git buralardan.
Zengin olup geleceğim. Bunun sonu gelecek. Oo, sen de bir git. Yapar. Pis yapar. O yanında patladı. Buradan gitmeliyim. Oo.
Hey zombi efendi, ben seninle ne anlaştım lan?
Kaç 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 kaç.
Oh, zombiyi öldürdüm.
Zengin olup geleceğim. Hepinizi öldüreceğim. Tamam mı lan? Pislikler. Arabamdan geleceğim. Kendime araba satın alacağım. Pislikler. Pislikler. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölüm tam tamına 5 like de gelecek. Zaten yarın gelecek ama like atın siz yani. Boş verin. Abone de olun. 15 abone olacağız. Bir aydır 15 abone olamadık bu arada. Güle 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 güle.
Neredesin lan gerizekalı?